Ormanda avcıların elinden kaçan bir tilki bir oduncuya rastlar. Oduncuya der ki, avcılar beni öldürecek, şu benim canımı kurtar der. Oduncu ise kulübesini gösterip orada saklanmasını ister. Aradan biraz zaman geçer, avcılar oduncunun yanına gelir. Buradan bir tilki geçti mi diye sorarlar oduncuya. Oduncu ise buradan tilki geçmedi der, eliyle de kulübeyi işaret eder. Avcılar ise oduncunun ağzından çıkan sözleri duyar ama elinin işaretini görmezler. Avcılar uzaklaştıktan sonra tilki kulübeden çıkıp yoluna devam eder. Oduncu arkasından bağırır. Ya tilki der, ben senin canını kurtardım, sen ise bana bir teşekkür bile etmedin der. Tilki ise oduncuya cevap verir. Ben sana teşekkür etmesine ederdim de ağzından çıkan sözle elin bir olsaydı demiş. Ne yazık ki hayatımızdaki bazı insanların bize söyledikleriyle bizi sevip ve de değer verdiklerini zannederiz ama çoğusunun içlerinde bize karşı bir kötülükleri vardır kardeşlerim benim. Allah'a emanet olun.